Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla doğanla iç içeyim. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz. Bildirim butonuna basmanız yeterlidir videolarımdan haberdar olmak için. Evet arkadaşlar, yakın bir zamanda çok güzel bir haber sizi bekliyor. Ailece mutlu olabileceğiniz, duygusal yönden toparlanabileceğiniz çok mutlu, huzurlu anlar sizi bekliyor arkadaşlar. Bir yolculuk var. O yolculuk üzerine bayağı bir düşünüyorsunuz. Sizi neler beklediğini bilmediğiniz için iki kişi var, onlara danışıyorsunuz. Ama bir yol ayrımında o kişilerle ayrılmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Son zamanlarda üzerinize gelinen bazı konular var ama bunları kafanıza takmamanızı öneririm. Çünkü ilerleyen dönemde sizi çok mutlu edebilecek bir çocuk haberi var arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Huzurlu günler kapınızda. İsminde C ve Z harfi olan birisinden haber alıyorsunuz. Sakın üzmeyin kendinizi. Bunun, bu kişi üzerinden faydalanacak birisi daha var. Ama e, gözünden görmediğinizde, kulağınızdan duymadığınızda asla ve asla inanmayın. Her denilen şeye, her görülen şeye inanmayacaksınız arkadaşlar. Kararınızı vermeniz gereken bir ev, bir konut, konut var. Onun üzerine düşünmeniz gerekiyor. Ve bir karar alıyorsunuz sonuçta dörtlü bir zaman içerisinde. Ee, iki katlı bir bina. O binanın çatısıyla alakalı bir problem olduğu için red onaysız kalabilir. Yani bu konuyla alakalı tereddütleriniz var. Ama bunları gideriyorsunuz. İsminde T harfi olan birisi yardımcı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.